Merhaba arkadaşlar. Ders Vedik Astroloji konu 6 harita yorumlamada 12 evin temel anlamlarını anlatacağım sizlere. İçerik kısmımıza bakalım. Arkadaşlar birinci ev Koç burcu Tanu. Buna yükselen ASC veya Lagna diyoruz. İkinci ev Boğa Danu. Üçüncü ev İkizler Sahaja. Dördüncü ev Yengeç Bandhu. Beşinci ev Aslan Putra. Altıncı ev Başak Ari. Yedinci ev Terazi Yuvati. Sekizinci ev Akrep Randhra. Dokuzuncu ev Yay Dharma. 10. ev Oğlak Karma. 11. ev Kova Labha. 12. ev Balık Vyaya. Arkadaşlar bu yan taraflarındaki isimlerde Sanskritçe anlamları burçların. Şimdi arkadaşlar birinci ev Koç burcu Sanskritçe Tanu, yükselen anlamına geliyor temel anlamda. Batı astrolojisinde ASC dediğimiz ve Vedik astrolojide Lagna dediğimiz kısım. Burası arkadaşlar temel anlamda beden, kişi, benlik, şekil anlamına gelir. Dolayısıyla birinci evin anlamı kişiliğin ve benliğin yanı sıra bedeni de içerir. Yani fiziksel görünüşümüzü. Bu üç bileşeni bir terimde yakalamak, benliğin kişilikte tezahür ettiğinin ve bunun da vücuda tezahür ettiğinin bir göstergesidir. Böylece bir bileşende diğerlerin üçünün de karşılık geldiği sonucuna varılabilir. Bu yüzden bir kişinin yüzünde arkadaşlar yüz ifadeleri gibi onda neler olup bittiğini okuyabilirsiniz. Ve bu yüzden de iç yaşamın bir ifadesi olan beden dili vardır. İkinci eve geçiyorum. İkinci ev temel anlamda Boğa burcunun evidir. İkinci ev aslında bir yarışmada kazanılabilecek ödülü temsil ediyor. Ama aynı zamanda refah, zenginlik, menkul kıymetler, para, hazine, armağan ve sermayenin yanı sıra kimin herhangi bir nesnesi anlamına da gelir. Bu anlamlardan şu sonuç çıkıyor ki bir yandan burada söz konusu olan özgürce tasarruf edebildiğimiz, harcayabileceğimiz ve kullanabileceğimiz şeylere sahip olmaktır. Ancak diğer yandan bu malların rekabet veya benzer yolla elde edilebileceği ve bu anlamda hak edilmiş bir refah olduğu da ortaya çıkıyor. Yani bir işe gidip para kazanmak diyelim arkadaşlar, ikinci ev kazançlarına girer.
Üçüncü ev İkizler Burcu. Üçüncü ev kelimenin tam anlamıyla aynı zamanda veya aynı anda üretilmiş veya doğmuş olanlar anlamına gelir. Bu öncelikle kardeşler anlamına gelir ve kardeşler arasında hemen hemen aynı yaşta olanlar anlamına gelir. Özellikle küçük kardeşler bu şekilde anlaşılır. Ama aynı zamanda anlamı genişletip tüm kardeşleri de buraya dahil edebilirsiniz. Yani şurada şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Üçüncü ev kardeşleri temsil eder. Ama bir doğum haritası, yani genel olarak kardeşlerle ilişkilerimizi temsil edebilir. Ama mesela sizden sonra doğmuş ilk kardeş üçüncü evi temsil eder. Sizden bir büyük varsa 11. ev, böyle bir orada bir değişkenlik var ama harita yorumlarında ilerleyen zamanlarda o detayları veririm. En geniş anlamda komşularımızı bile bu eve dahil edebilirsiniz. Çünkü onlar da bizimle hemen hemen aynı zamanlarda aynı yerlerde yaşıyorlar arkadaşlar. Dördüncü ev Yengeç Burcu. Dördüncü ev öncelikle anne tarafından akrabalar anlamına gelir Vedik astrolojide. Ve annenin kendisi de buna dahildir. Yani annemizi dördüncü ev temsil eder. Terim aynı zamanda kan akrabalarının yanı sıra genel olarak akrabalar ve akrabaların yanı sıra arkadaşlar, benzer düşüncelere sahip kişiler, bağlantılar, dernekler ve toplulukları da ifade eder. Hayatımız boyunca etrafımızı saran tüm insanlar bu anlamlara kapılır. Yani önce annemiz, sonra ailemiz ve akrabalarımız, daha sonra da derneklerde, birliklerde, partilerde, cemiyetlerde birlikte örgütlendiğimiz arkadaşlarımız ve benzer düşünen insanlar bu dördüncü ev konularına giriyor arkadaşlar. Burada manevi ilişki önemlidir. Yani bu ev profesyonel organizasyonla ilgili değil, yetişkinler olarak kendimizi evimizde hissettiğimiz ve birbirimize bağlı olduğumuz insanlarla ilişkilidir. Yani bu insanlar bizim dördüncü ev konularımıza giriyor. Evet, beşinci ev Aslan Burcu temel anlamda arkadaşlar. Oğul anlamına geliyor ama aynı zamanda çocuk anlamına da gelir ve bu nedenle kızları da içerir. Genel olarak çocuklarımızı temsil eder arkadaşlar. Beşinci ev aynı zamanda birinci çocuğu da temsil eder. Altıncı ev Başak Burcu. Altıncı ev düşman anlamına gelir. Bizi inciten ve bununla birlikte bize karşı nazik olmayan kişileri temsil eder. Bir önceki içerikte de söylemiştim. Bir düşmanımızın güçlü olup olmadığını anlamak için haritamızda 6. ev yöneticisinin durumuna bakmalıyız arkadaşlar.
Ve 7. ev Terazi burcu. 7. ev kız, genç kadın anlamına gelir. Eski Hindistan'da çocuklar çok erken yaşlarda evlendirildi ama şöyle bir şey var. Şimdi günümüzde 7. ev genel olarak eş anlamına geliyor. Seks anlamına geliyor. Yani seks de bu eve atanıyor arkadaşlar. Kadın haritasında erkeği yani eşini 7. ev temsil ediyor. Erkek haritasında da eşini, kadını yine 7. evden bakıyoruz ve yöneticisinden. Ve evlilik hakkındaki bilgilere de arkadaşlar 7. evden bakıyoruz. En azından birinci evlilik için. İkinci evlilik için arkadaşlar soran arkadaşlar için ikinci eve bakıyoruz. Üçüncü evlilik için 9. eve bakıyoruz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, 7. evi nasıl inceleme yapıyorsak birinci evlilik için, ikinci evlilikte de tekrar aynen ikinci eve evlilik için bakıyoruz. Yani ikinci evin karşısına yükselen alırsanız o zaman ikinci evi 7. ev yapmanız lazım. Ona göre harita yorumu yapmalısınız ikinci evlilik için. Üçüncü evlilik için de üçüncü evi yükselen, 9. evi 7. ev olarak bakarsanız arkadaşlar net bilgiler verecektir. 8. ev Akrep Burcu. 8. ev çatlak, yarık, uçurum anlamına gelir ve bu nedenle her türden ciddi tehlikeyi temsil eder. Ama aynı zamanda hata veya kusur ve zayıf, yetersiz ve savunmasız bir yönümüz anlamına da gelir. Fizyolojik olarak 8. ev Akrep Burcu aynı zamanda insan vücudunun açıklıklarını, özellikle boşaltım ve üreme organlarını da ifade eder arkadaşlar. 9. ev Yay Burcu. 9. ev kelimenin tam anlamıyla sağlam bir şekilde kurulmuş, istikrarlı ve güvenilir olan anlamına gelir. Bu nedenle en yüksek anlamıyla dharma, olup biten ve hareket eden her şeyi düzenleyen ve değişmez olan, ebedi, her şeyi kapsayan doğa yasasını temsil eder. Ancak bu aynı zamanda bu terimin hukuk, görev, hak, erdem, davranış kuralları, adalet ve doğruluk gibi başka anlamları da doğurmaktadır. Ve 10. ev arkadaşlar karma dediğimiz ev, Oğlak Burcu. 10. ev eylem, faaliyet, performans, iş faaliyeti anlamlarına gelir. Ama aynı zamanda meslek, iş, faaliyet, ayrıca eylemin sonucu olarak ürün, sonuç ve etki. Şimdi arkadaşlar meslek, kariyer için 10. evi inceliyoruz. Üniversite okumak için, yani okul hayatı nasıl olacak diye 9. eve bakıyoruz. Lise seviyesi eğitim için 5. evin yöneticisinin durumuna bakıyoruz. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Üniversite bir kişinin okuyup okuyamayacağını anlayabilmek için 9. evin yöneticisine bakıyoruz. Mesela 9. evin yöneticisi 8. evde olduğunda ben haritaya baktığımda diyorum ki yüksek eğitiminizi tamamlayamadınız mı? Çünkü niye? Şöyle de bir şey var Vedik astrolojide. 9. evin yöneticisi 8. evde olduğunda 9. evin 12. evinde olmuş oluyor arkadaşlar. Ve bu bir şeyin kaybı, yani iptal ediyor o evin sana vereceği avantajları. Burada da kısaca böyle bir bilgi paylaştım. Şu an aklıma geldiği için arkadaşlar. Devam ediyorum. 11. ev Kova burcu. 11. ev kazanç, liyakat, kazanım, başarı anlamlarına gelir. Ama aynı zamanda kavrayın, algılayın, anlayın ve keyif alın anlamları da vardır. Bu meselenin sadece maddi kazançlarla ilgili olmadığını, aynı zamanda bilgi ve enformasyon elde etmek ve maddi ve manevi mal ve değerlerden zevk almakla da ilgili olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Bir önceki videoda Mozart'ın 11. evdeki İkizler Burcu'ndaki Mars'ı üzerinde bir inceleme çalışması yapmıştım. Arkadaşlar ne demiştim? Maddi ve manevi kazançlar elde ediyor olmalıydı. Yani sadece maddi bir kazanç için ikinci eve, hem maddi ve manevi kazançlar için arkadaşlar 11. eve. Yani 11. evden gelecek olan şeyin manevi de bir anlamı olmalı. Bunu bilmelisiniz. Ve 12. evin temel anlamları. 12. ev Balık burcu. 12. ev genel olarak yok olma, kaybolma, gerileme anlamına gelir. Somut anlamda masraf etmek, maliyet ve fedakarlık anlamlarına da gelir. Dahası değişken, geçici ve geçici olarak tercüme edilebilir. Böylece yaşamın sonu da bu eve atanır. Bu evin anlamları hem maddi hem de manevidir. Az önce söylediğim şey arkadaşlar, üniversite okuyabilmiş bir kişiyle okuyamamış bir kişi haritasına baktığımız zaman 9. evin yöneticisi kişinin 8. evinde olduğunda bu 9. evin 12. evi olmuş olacak. Ve ne olacak 12. evde? Yok olma, kaybolma, gerileme anlamına gelir. Yani harita o kişinin yüksek eğitimini yok etmiş, iptal etmiş arkadaşlar. Olmayacak. Böyle düşünebilirsiniz. Bu her ev için geçerlidir. Şöyle yapalım. Bir harita diyelim. 9. ev Kova burcu. Kova burcunun yöneticisi kişinin 8. evinde olsaydı ne diyebilirdik? Yüksek eğitimini tamamlayamayacak bu kişi veya tamamlayamamış bir sebepten dolayı. Aynı şekilde arkadaşlar diyelim yükselen ve 12. evde, yani tam kişiliği bir şekilde veya anne Dördüncü ev yöneticisi kendisinin 12'sinde olduğunda. Şimdi kişinin 3. evinde olmuş oluyor. Ama anne 1, 2, 3, 4, anne 1 diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12'de olsaydı sorabilirdik arkadaşlar. Anne yok mu? Hani annesiz mi büyüdün? Yani böyle bir şey gibi gibi düşünebilirsiniz. Veya 10. ev kariyer ve meslek ve bunun yöneticisi 9'da olsaydı yine sorabilirdik. Kariyerle ilgili bir sıkıntı mı var gibi. Böyle yükselen yöneticisinin kendinin 12. eve düştüğü yerlerde arkadaşlar bir eksiklik durumu olacak oluyor harita yorumlamalarda. Bunu da bir aklınızın köşesinde tutun. Evet, 12 evin temel anlamları bu şekilde. Bunları arkadaşlar bilmeniz lazım harita yorumlamaya geçmeden önce.